Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizle birlikteyiz ve Zara alışverişimi paylaşacağım. Onlardan aldığım siparişlerim gelmiş. Zara'ya onları almaya gittim. Tabii gittiğimde yine ne yaptım? Yine ben Zara'dan alışveriş yaptım. Ama bu sefer bir tane tişört aldım sadece. Neyse, bu sefer de yine akıntılı makyajımla karşınızdayım. Şimdi paketlerimi çıkarıyorum. İçlerindekileri çok merak ediyorum. Sizle birlikte açacağız. Orada yırtıldı poşetim. Ha, bir tanesini de orada açmıştık. Şimdi size ilk önce Zara'dan açımızı tekrar düzeltiyoruz. Aldığım tişörtü göstermek istiyorum. Bunu orada gördüm. Hoşuma gitti. Şöyle bir tişört. Böyle crop tarzı duruyor. Biraz salaş. Çok hoşuma gitti. Bunların da fiyatlarını söyleyeceğim size. Bu kırk liraya düşmüş. otuz dokuz doksan, seksen dokuz lira bir fiyatı vardı ama çok beğendim. Böyle tam benlik, enerjik, deli dolu falan. Bunu aldım. Bunu atıyoruz. Şimdi bu paketi, paketlerim <laughs> düştü. Elimde beş altı tane paket var. Şunları da kaldırıyorum. Şimdi bunu orada açtık. Açmak zorunda kaldık. Ama paketin içeriğini henüz açmadım. Sizle birlikte paylaşacağım. Aşağıya indiriyorum. Açıyorum. Kadraja tam girmiyor olabilirim. Göbek yağlarım da pörtlüyor olabilir. Ama ne yapayım? Kilo almışım ya. Yemeği seviyorum. Instagram'dan beni takip edenler varsa homini gırtlak yiyorum ve içiyorum. E ne olacak bunlar? Kalori. Neyse. Açıyoruz. Birinci paketim bu. İçinden şöyle bir tişört almıştım. Bu medium mu small mu? Small. Şöyle gayet güzel basic bir parça. Ben böyle şeyleri yazın giymeyi çok seviyorum. Arkası da düz bir tişört. Bunun da fiyatını söylüyorum. seksen dokuz doksan diyor da bu da kırk lira falan herhalde. Bunu da atıyoruz. Bir diğer ürünüm. Ay bunlar çok güzel görünüyordu. Bunlar crop. Çok hoş duruyor. Çok beğenerek almıştım. doksan liraydı bu. Bu da indirimliydi. Normal fiyatı yüz doksan dokuz lira. Kumaşı falan yumuşacıkmış. Ben zaten bu tarz şeyler giymeye bayılıyorum. Bu arada bundan iki tane almıştım. O da çıkar birazdan. Bir diğer aldığım şey, ya bu manken de çok dandik duruyordu. Arkası şöyle detaylı göstereyim. Normal, bu da crop tarzı atlet. Bu da giyince güzel şık duruyor. Bunu şu an çok gösteremedim ama tersten göstereyim size. Şu şekilde.
Bunun da fiyatını söylüyorum hemen. yetmiş beş doksan beş diyor ama bu da kırk lira falan da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir diğer parça, ben bunu yanlışlıkla <laughs> aldım. Çünkü bunu etek alacağım diye aldım. Mankenin altındaki eteği aldığımı düşündüm. Ama bu bir üst geldi. Ama bunu da beğendim. Lotto'nun ürünü ama Zara'dan aldım. Neden orada satılıyor bir fikrim yok. Yarım kol ve şuradan çift çapraz askılı. Güzel duruyor. Bunu da iade etmeyeceğim. Kullanacağım. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira diyor ama bu da doksan lira falandı ya, yanlış hatırlamıyorsam. Bu da crop tarzı güzel bir atlet. Bir diğerine geçiyoruz. Aa, bunu aldığımı unutmuştum. Bu da yine basic bir parça. Arkası düz. Yani bunları denemeli kombin olarak gösterebilirim aslında. Bunu da seksen dokuz lira diyor da hatırlamıyorum kaça aldığımı. Ama bunların hepsi on lira yirmi lira düşük fiyatlıydı. Ben yazın böyle parçaları çok kullanıyorum. O yüzden stokladım. Bu az önce gösterdiğimin aynısı. İki tane almıştım. Bir tane de sweatshirt aldım. Şöyle düz, klasik, basit bir şort. Ben bunları giymeyi seviyorum, kullanmayı. Bu da small beden. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira diyor da ben bunu elli liraya falan aldım herhalde. Çok güzel bir Zara alışverişi yaptım bu arada. Bunun kumaşı da çok güzelmiş, yumuşacıkmış, beğendim. Bunlar yere gidiyor. Geliyoruz diğer paketleri açıyoruz. Hadi bakalım. Gene nerelere paralar saçtık. Şu taraklı şeyimi şuraya alayım. Ve bir diğer parça açıyoruz. Ha, kot. Kot pantolon almıştım. otuz dört beden. Çok güzel. Şöyle gösterebilirim. Dar paça. Arkası bu şekilde. Bunu da çok beğenerek aldım. otuz dört beden aldım. Şu an altımdaki kot da Zara'nın ve otuz dört beden. Çok geniş oluyor. Zaten zamanla da genişliyor bunlar. üç yüz doksan dokuz lira diyor ama bunu indirimden iki yüz elli liraya falan aldım. Esnek bir kumaşı var ve çok beğendim. Başarılı bir kot. Bunu kullanırım. Bir diğer paketime geçiyorum. Bu arada hızlı hızlı açmak istiyorum. Ben sıkılıyorum milletin videolarını izlerken, böyle çok konuşuyorlar, ediyorlar. Tabii açabilirsem size direkt göstereceğim. Çünkü paket açılışı bu videonun içeriği. Burada çok ses gelmiş olabilir. Bir diğer paketim devriliyorlar. Ne almışım yine? Ha, fitilli tayt aldım. Bildiğiniz siyah, düz, fitilli, bu sene moda olan şöyle bir tayt. Bunu da small beden aldım. Bu stokta yoktu ya, bir ara denk geldi aldım. Bunu yüz elli liraya aldım. Bu kendi normal fiyatı ama normal fiyatı bunun üç yüz liraymış. Bu arada çok kalınmış, çok güzel. Bunlar toparlayıcı da oluyor. Çok beğendim. Bunu da kullanırım.
Aa, bu elbiseyi almıştım. Çok merak ediyordum. Biraz tarzımın dışı bir elbise. Ama çok şık duruyordu mankende. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir elbise. Arkası da yine aynı şekilde. Polo yakalı. Ama kumaşı yumuşacık, yumuşacıkmış. Ben bunu çok beğendim. Bunu yüz altmış dokuz lira indirimli fiyatı diyor. Normal fiyatı da üç yüz liraymış ama ben bunu tabii ki de yalan söylemeyeyim ya, yüz yirmi yüz on dokuza mı ne almıştım. Bu başarılı bir ürün. Bunu da yere atıyoruz. Bir diğer paketi açıyoruz. Bunu da açalım bakalım ne varmış. Ha, bu da diğer fitilli taytım. Ya ben yine bunları toplu almıştım ama farklı farklı gelmişler. O yüzden bir sürü paket oluyor. Bu da fitilli bir tayt. Siyaha göre daha yumuşak, daha ince. Güzel bir tayt. Bu sene fitilli taytlara sardım herhalde. O siyah az önce gösterdiğim crop da onun üstüydü. Bir diğer paketimi açıyorum. Buna geçiyoruz. Bunda ne var acaba? Kırmızı bir elbise almıştım. O da gelmiştir umarım. Merak ediyorum var mı? Oh yeah! Kalbim temiz ya. Yırtıyoruz. Ve gömlek elbise. Şöyle bir şey. Bunu çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Arkası da daha bol duruyor. Böyle değişik bir yapısı var. Bunu da şu şekilde göstereyim. Çok şık. Çok beğendim. Aşık oldum. Kolları falan çok güzel. Düğme detaylı. Bildiğiniz gömlek ama elbise tarzı bir gömlek. Small bedendi bu da. Bu da ben aldıktan sonra tükendi. Bunun etiketi falan yok ama sanırım ben bunu iki yüz liraya falan aldım. Ama kumaşı yumuşacıkmış. Çok güzel. Çok beğendim. üç kuruş fazla olsun. Ne olsun? Kırmızı olsun. Bunu da atıyoruz. Ve son paketin paket açılışımızı burada bitireceğiz. Geçen seferki videom on sekiz dakika falan olmuştu. Ama sıkıcı değildi bence. Neden? Çünkü sadece aldığım şeyleri hızlı hızlı açıp gösterdim. Çok alışveriş yapmıştım. Bu da ne? Bu da kot. Ay, çantalarım gelmemiş ya. Ben çanta falan da almıştım bir sürü. Onları da bir sonraki alışveriş videomda gösteririm. Bu da diğer kotun bu rengi. Bu rengi diye bir renk var mı bilmiyorum ama arkası bu şekilde. Başarılı. Beğendim. Bu da yumuşak, esnek bir kumaşa sahip. Arkadaşlar Zara alışverişimin ikinci partı bu şekildeydi. Sıkıcı olmayacak şekilde ortalığı leş gibi dağıtarak ikinci paket açılımını yaptım. Bu arada o kırmızı elbiseyi çok beğendim. Diğer elbiseyi de çok beğendim. Bunları denemeli kombin videosu çekerim belki isterseniz. İstiyorsanız alta yorum yapıp Yazabilirsiniz. Konuşamadım. Heyecanlandım herhalde. Ve çok hızlı bir video oldu ama hızlı da değil, on dakika olmuş. Neyse. Sizi seviyorum, öpüyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Vlog tarzı şeyler çekeceğim. Bir gün ne yapıyorum Antalya'da diye. Ya da bir günümü nasıl geçiriyorum diye. Ben dışarıda dolaşan çok hareketli bir insanım. Eğer vlog çekmemi isterseniz onu da yazabilirsiniz alta. Sizi Antalya'yı da gezdirebilirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.